Bir Yorumda Benden kanalımızın bu ilk videosundan herkese sevgi ve saygılar sunuyoruz. Öncelikle ben Muhammed Arslan, tarih öğretmeniyim. Kendi çapımda kendimi geliştirmeye çalışmakta. Bundan dolayı kitaplar okumakta, dergi, gazete, köşe yazılarını takip etmekteyim. Hedefim yirmi birinci yüzyılın bu süregiden yaşamları ve yaşantıları içerisinde tarihsel, kültürel, ekonomik, edebi veya diğer birçok konuda fikir beyan etmek, paydaşlarımızla fikirlerimizi paylaşmak, onların düşüncelerini ve bizim düşüncelerimizi karşılıklı olarak eleştirmek veya değiştirmek veya geliştirmek şeklinde, aynı zamanda bilgi kırıntılarımızı birbiriyle paylaşmak, belki bir kitap önerisi sunmak veya bir kitap eleştirisi yapmak veya bir yorumu sunabilmek, anlatabilmek e, düşünceleri içerisindeyiz. Bu bağlamda bu kanalımızı kurduk ve e, bundan dolayı da öncelikle şunu söylememiz lazım. Kitapları aşırı derecede önemsiyoruz. Çünkü bir toplumun değişebilmesi, gelişebilmesi ve geleceğe taşınabilmesi için kültürel anlamda, siyasi, sosyal anlamda kitapların toplumda ayrı bir yeri ve önemi olduğuna inanıyoruz. Onun için kanalımızın temelde kuruluş amacı kitapların içerisindeki bazen küçük bir bilgiyi, bir dipnotu sizlere sunabilmek, anlatabilmek veya şöyle ifade edeyim, kendi yaşantıma dokunan bazı noktaları size sunabilmeyi e, amaçlamaktayım. E, buradan şu çıkmasın, bir kitabın tamamını size e, yorumlamak istediğim anlaşılmasın. Kitabın içerisindeki küçük küçük dipnotlar benim için çok çok değerli olduğu için sizlerle paylaşmak istediğim e, bazı noktaları kanalımda sizinle beraber e, yayınlayacağız ve karşılıklı olarak tartışacağız inşallah. Bugünkü ilk kitabımız, değineceğim ilk kitap, bir Trabzonlu beyin cerrahı olan İsmail Hakkı Aydın hocamızın söyleşilerinden oluşan Düşünce Sizsiniz kitabı. Kitap gerçekten e, yazarından dolayı çok önemli bilgiler, yorumlar, eleştiriler içermekte. Özellikle kitabın içerisinde toplum tarafından yanlış algılanan e, birçok konuya eleştiri boyutunda katkılar sağlamaktadır. Bu bağlamda bu kitabı önemsiyorum.
Hem okumanızı tavsiye ediyorum ve özellikle başka insanlara okutmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, İsmail Hakkı Aydın hocamızın aynı zamanda birçok kitabı daha var. Bunları da okuyabilirsiniz, bilgilenebilirsiniz. Bu bağlamda benim kitap içerisinde e, özellikle dikkat ettiğim noktalardan bir tanesini sizinle paylaşarak bugünkü videomuzu sona erdirmek istiyorum. Kitabın içerisinde İsmail Hakkı Aydın hocamız Mahatma Gandhi'nin önemli bir sözünü alıyor. Bu sözde şöyle e, başlıyor. Söylediklerinize dikkat edin, düşüncelere dönüşür. Düşüncelerinize dikkat edin, duygularınıza dönüşür. Duygularınıza dikkat edin, davranışlarınıza dönüşür. Davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklarınıza dönüşür. Alışkanlıklarınıza dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Ve özellikle ve özellikle karakterinize dikkat edin, kaderinize dönüşür. Bizim bu kanal içerisinde özellikle bu sözle ilgili şunu hedeflediğimizi belirterek bu konuyu bitiriyorum. Kaderi normal seleksiyonuna bırakmadan akıl, irade ve sorgulama bilinci içerisinde değiştirebilmeyi, şekillendirebilmeyi ve geliştirebilmeyi amaçlamaktayız. Bundan dolayı bizden sizlere heybemizde ne varsa bunu sunma, sunmaya çalışacağız. İnşallah sizler ne alabilirseniz, bizler sizlere ne verebilirsek bunun mutluluğunu yaşayacağız. Bugünkü videomuzdan hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi günler diyorum.